Merhaba arkadaşlar, ben Throne of Liberty'den TürkHekimi. Arkadaşlar şu an tanıtmak istediğim şey Throne of Liberty'nin ta kendisi. Bir de e, ilk açıldığından beri yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı kötü görünmesinden dolayı ufak bir yenilikleri ve e, neden oyunun şu an oynanması gerektiğini ve neden en azından hayatınızda bir kere bu oyunu oynamanız gerektiğini anlatacağım. Arkadaşlar Throne of Liberty ilk açıldığında başlı bazı sıkıntılar vardı. Onlardan biri şuydu: P V E bossları, işte P V P bossları. P V E bossların arkadaşlar giderken gece night basma özelliği vardı mesela. P V P'de bilinç sağlamı olan kişi ya da klan. Bu P V P'de bir gece bir alana, yani bir P V E boss'unun giriş alanına bir gece basıyordu ve burada o adam giremiyordu, boss'a engelliyordu vesaire, sıkıntı çıkıyordu. Oyun bunların önüne geçti. Ee, şöyle geçti hem de. Direkt göstererek anlatayım. Şimdi bu bosslar arkadaşlar şöyle bir şey koydu. P V E boss, yani peace, yani savaş olmayan düz mob çık. Mobu kes çık, yani boss kes çık. Dominant'te dört renge mi ne bölü, bölüyor size. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, turuncu hiç hatırlamıyorum. Ben uzun zamandır girmedim Domi'ye. Ben genelde Guild giriyorum. Ya da Guild'de girdin savaş olarak, yani şu ikisi savaş, bu peace, bu P V E, bunlar P V P olarak geçiyor. Guild'in varsa buna, Guild'in yoksa buna giriyorsun vesaire. Şu an bunları düzenlemeye getirdi. İkinci olarak hani neden oynanması gerekiyor? Şöyle arkadaşlar, Throne of Liberty bildiğiniz kadarıyla e, kendi alanında çok büyük bir yenilikle geldi. Silah kavramı, hani bir karakter iki tane silah aynı anda kullanabiliyor. Ben mesela healer'ım, ben Bow ve Wand of Tom'u kullanıyorum. Ben healer'ım. Bu arkadaşımız mesela arkadaşlar Liberator, bu arkadaşımız D P S. Hem staff hem bow kullanıyor. Bu arkadaşımız da healer. Bu staff ve wand kullanıyor. Mesela bakalım başka kim var? Şuralarda bir tane arkadaşımız var. Bak bu arkadaş da benim gibi healer. Bow, wand kullanıyor. Yani bu oyunda şu anki en güzel özelliklerimiz iki tane silah kullanabiliyor olmanız. Ve aynı zamanda e, oyun içerisindeki o özellik çok önemli. Mesela şu an e, guild üzerine kurulu bir oyun bu. Herkes bunu karşısı işte yok öyle bir oyun olur mu? Arkadaşlar gerçek aslında olması gereken bir M M O R P G böyle olması gerekiyor. Çünkü izlediğimiz animelerde ya filmlerde gördüğümüz mesela diyor ki en kötü bir anime söyleyelim. Bir dungeon içerikli olan bir animeden bahsedelim. Kısaca çoğunda şu var. Guild'e girmezsen bunları yapamazsın. Yani Guild'e girmezsen gelişemezsin. Çünkü olayı bu.
Diyor ki bir Guild'e gireceksin. Guild'de savaşacaksın, itemleri alacaksın ve bunu Guild içerisinde yapacaksın diyor. Mesela şimdi arkadaşlar Guild özelliklerini açıklayayım. Guild'e girdiniz. Bir item düştü. Diyelim ki Yugo arkadaşımız bu itemi düşürmüş. Bu item P V E'de düşürdüyse bu arkadaşa ait. Eğer P V P'de düşürdüyse iş farklılaşıyor. Guild'in kuralları geçerli. Diyor ki P V P'de diyelim düşürdün. Eğer puan üzerine gidiliyorsa en yüksek puan kimlerdeyse sıra sıra bu item ona atılıyor. Mesela dün bu arkadaşımız bu itemi düşürdü.
The gods will protect this land filled with new life.
Yani biz Belandir'de herhalde. Ben yetişemedim Belandir'e. Bu P V P'ye düştü. Bu en çok puan kimdeyse ona sıra sıra atıyor. Bu arkadaşa atılıyor arkadaşlar. Eğer yok puan değil de Auction House sistemi varsa eğer klanda, yani bu da onların bir seçeneği. Auction House dediğimizde direkt şöyle. Şuradaki muhabbet gibi arkadaşlar, şu item alma yeri gibi. Burada mesela bakalım o S N S Dagger ne kadarmış? S N S Sword pardon. Belandir on K'ymış. Yani burada Auction House burada on K ise orada beş K'dan açıyor. O adam onu alıyor. Olayı bu. Bu da klan içerisindeki yetkililerin ve insanların ortak olarak ne kadar araştırıldıysa öyle. Şimdi buna bazı insanlar karşı çıkıyor. Hayır arkadaş böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar aslında doğru. Bir zamanlar çok insan vardı dolandırıcı vesaire oyun içerisinde. Daha yeni oyunun oturuyordu. Bundan haksız kazanç sağlayan çok insan oldu. Ama birçok oyunda var. Şu an birçok oyunda var. Bu oyun ilk defa yeni. Ve bu kuraya, bu tip bir oyun yeni çıktı ve ilk ya inşallah bu tarzda böyle bir karakterin bir değil iki silah aynı anda kullanıp aynı anda değişim yapabileceği ve aynı anda diğer itemleri takıp geliştirebileceği bir oyun tekrardan yapılabilir ve böyle açık dünya. Guild üzerine olması biraz şart gibi görünüyor. Çünkü arkadaşlar artık izlediğimiz filmlerden de, animelerden de, şeylerden de, yani dizilerden de biliyorsunuz ki hep bir topluluğa bağlılığı olmadan tek kişi hayatta kalamıyor. Bu da bilinçaltımıza yerleştiği için bu tarz oyunlar bizim için daha çekici kılıyor. Arkadaşlar gelin Throne and Liberty'yi en azından bir kere oynayın. Aklınıza yer edinsin, görün ve oynamadım demeyin. Çünkü şu aralar ee, serverlar birleşti ve ciddi insana çok fazla insan var. Yabancılar şöyle söyleyeyim ki Türk yoktu oyunda. Benim Cascade serverında oynuyorum şu anda ve gerçekten Türk neredeyse sadece tamamı Alman, Rus ve insanlar diyor ki ya oyun kötü. Arkadaşım bu Almanlar aptal değil. Bunlar Avrupa'da oynayan insanlar. Ki deli paralar yatırıyorlar bu oyuna. Aynı şekilde Ruslar. Oynanmayan bir oyun olduğu için değil. Bizim Türkler arkadaşlar alışmışlar Knight oynamaya. Ben işte Metin iki'yim. Arkadaşlar artık yenilikçi olun.
Yenilikçi olun. Bu tarz insan oyunlar gözünüz açılsın. Ben ilk oynadım, dört defa oyunu bıraktım, tekrardan başladım ve daha yeni alışıyorum. Çünkü yenilikçi bir oyun. Yani yeni böyle bir kreasyon yeni çıktı. Yeni bir oyun. Çift silahlı oynuyorsun. Mesela takıların farklı, her karaktere göre farklı yapıyorsun. Dizilimi farklı, bufflar farklı vesaire vesaire vesaire. Birçok sıkıntı, birçok olay. Arkadaşlar bu çok önemli. Yeni bir oyun çıkmış, bunu kötülemek kötü bir şey. Hani ilk defa çıkmış, Amazon oyunu becerememiş. Olmaz arkadaşlar, bir Türk olarak hani oyunda çoğunluk olarak en azından belli bir yüzde olmanız olması lazım. Çünkü dünya üzerine bakıyorsun, biraz araştırma yaparsanız bunun yüzde yaklaşık ikilik, yüzde üçlük kısmı Türk zaten, oyunlar oynayan çoğu Türk. E birçok oyun yapımında bazı Türkler yer alıyor. Bir iki tane arkadaş vardı büyük oyunlar yer alan, adını ismini tam olarak hatırlamıyorum. Geçen gün bir Discord'da konuşmuştuk. Arkadaşlar bu oyuna gelin, oynayın, görün ya da bana ulaşın, guildimize buyurun ya da gelmenize de gerek yok. Ulaşın, en kısa, yani yardım mı lazım? Yardım edelim, buyurun serverımıza gelin. Bu oyunu en azından bir kere oynayın. Çünkü bir daha görme şansınız olmayabilir. Yani şu anda bazı Türk arkadaşlarımız yayınlarda bunu bir daha oynamam, çok kötü oyun, bizi çok kötü kesiyorlar vesaire diyerekten çok kötülemişlerdi çünkü bunu. Ön yargı oluştu herkeste. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Oyun şu an kendini geliştirdi, hatalarından ders aldı. Birçok şeyi şu an değiştiriyor elinden geldiği kadar inanlar. İşte level geldi, yeni silahlar geldi, yeni silahlar bir daha gelecek. İşte ortalanmaya çalışıyor, karakterler güzelleşti. Yani genel güzel kostümler getirdiler, itemler değişti vesaire vesaire. Her şey şu an daha iyi gidiyor. P V P olayı iyileştirildi, build vesairesi iyileştirildi, sürükleyici oldu, hikaye olayı düzeltildi. Düzeltildi değil mi? Yeniden eklendi ve daha da akıcı oldu. Yani şu an arkadaşlar sizden isteğim, e, gelin bir kere oynayın. Oynadığınızda da yorumları alın. Ben bunu beğenmedim ve beğendim. Diğer arkadaşlarımıza da bir örnek olsun. Çünkü bilmeden bazı arkadaşlarım videosunu izlerseniz internette diyecekler ki oyunu kötü bırakıyorum. Aslında o sebepleri bunlar arkadaşlar. Hani ilk oyun açıldığı zaman her zaman biraz sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü oyun alışacak. Çünkü türünde ilk ve onlar da şu an tek olduğu için ne yapmaları gerektiğini tam olarak bilmiyordu. Ki Amazon ilk defa böyle bir oyun yapıyor. Ve şimdi e, nasıl güzel bir yola gidiyor. Çünkü arkadaşlar çok ciddi paralar dönüyor bu oyun. Hani Lucent alımı satımı vesaire. Dolandırıcılık da çok oyunda. O da şöyle. İnternet sitelerinden ben oyuna para yatıracağım deyip gidip hesabınızı verirseniz kart bilgilerinizi alırlar. Bu her oyun için geçerli. G T A olsun vesaire. Çok insan var bunlar. Arkadaşlar bu oyunda Alacağınız yer burası ya da bir gidip bir yani burası şu şuradan alacaksınız parayı, çok ihtiyacınız varsa ki buna gerek yok. Oyunda kasılabiliyor. üç tane karakter açıp yani iki ay biraz dişinizi sıkıp gayet de çok hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Güzel para da kasabiliyorsunuz. Olay bu. E şimdi arkadaşlar tekrardan toplayalım. Oyun güzel. Guild ve P V P olayı güzel. Gerçekleşmişler o animelerde ve televizyonlardaki gibi güzel bir olay yaratmışlar. Bu olayı yakalamışlar. Silah kullanma konusunda bir sınır yok. Bir tank bir yani düşünün bir tank bir bow takabiliyor. Tank dagger takabiliyor. Tank gidiyor staff takabiliyor. Her şekilde serbest bırakmışlar. İstediğiniz türde oyun oynayabiliyorsunuz. Buna izin vermişler. Ama internette olan o haberlere inanmayın. Gelin görün oynayın. Bundan sonraki videolar şöyle olacak arkadaşlar. Healer oynamak isteyen arkadaşlar varsa ona göre e, kendime healer videosu çekeceğim baştan sona. Healer oynarsanız videoları beğenin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Hepinizi tekrardan oyuna bekliyorum. Bana ulaşın, size yardımcı olalım.